Buradayım. Gol. Buradayım.
Hareketli bekle. Top
Buradayım.
Hareketli çarptım, sağa sola değil, olduğun yerde parmak ucuyla.
Buradayım.
O tarafa gittin az önce, onlar da.
Gol. Geliyor. Gol. Gol.
Hangisi daha kolay oldu? Daha keyif aldın? Evet, düdükle başlayacağız. Ben Ranaların takımının arka yönlendiricisiyim. Tamam mı? Evet, orta alandayım.
Hilal, Hilal, evet yerini Hilal. Bir adım daha gel. Evet, tam yerini. Bak 6 metreye girdi şu an Gamze. Kay sağa, kay sağa, sağa kay, sağa kay, sağa kay.
Ece acele etme.
Sağa kay. Evet tamam, dur Ece.
Orada bekle şu an.
Sola kay. Temas et Ece önce bir.
Onlar da ne oldu ne bitti. Top rakibe geçtiğinde hemen de ki rakibe geçti. Tamam mı? Soluna gelecek.
Kay sola Hilal, sola kay.
Ece soluna.
Tamam kapat bacağını sağda, sağda, sağda.
Şu an sağında.
Gamze sağda. Evet, devam et.
Evet Ece bana dönüyorsun.
Gülüş sağda, Gülüş sağda, sakin.
Ece gel bana doğru dön.
Gamze geride kal.
Evet sağ ayağını al dön bana.
Evet Gamze geride kal.
Evet sağ ayağına. Ece devam et. Güzel. Devam et, daha dışarıda dur. Evet şu an. Devam et. Sür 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 sür.
Hilal, Hilal sol. Evet.
Bas şimdi.
Hilal solda.
Bas topuna.
Evet devam et. Hilal devam et. Hilal devam et.
Evet topu kontrol et.
Önünde, önünde.
Geç arkasına.
Evet Hilal solda.
Evet sağ var yerde.
Hilal çık.
Aferin be. Bravo Ece. Evet, Görme Engelliler Kadın Futbol Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyoruz. Milli takımımız yeni oluşturulmuş bir milli takım. Henüz ikinci senesini yeni dolduruyor. İlk defa uluslararası bir organizasyona katılacağız. Bu da Ekim ayında Hindistan'da düzenlenecek Dünya Şampiyonası olacak. Şu an burada 11 sporcu, 2 de kalecimiz, toplam 13 kişilik bir ekibimiz var. Genişletilmiş bir kadroyla hazırlıklarımızı sürdürüyoruz. Bu kampın sonunda da Dünya Şampiyonası'na katılacak olan nihai kadromuzu belirleyeceğiz. Günde çift antrenman şeklinde antrenman programımız. Evet, kesinlikle yoğun bir antrenman programı devam ediyor. Şu anda günde çift antrenmanla devam ediyoruz. Antrenman içeriğimizde sporcularımızın uyum sağlaması, birbirine alışması ve teknik taktik çalışmalar yer alıyor. Bu aslında Kadın futbolu açısından yeni bir branş ama erkeklerin oynadığı görme engelliler futbolu yaklaşık 20 senedir devam ediyor. Uluslararası organizasyon şeklinde de yapılıyor. Kadınlarda futbol dünyada yaklaşık 3, biz de 2 sene önce kuruluşumuzu tamamlayarak bu oluşumun içerisinde yer almış olduk. Türkiye milli takımı bir yere gidiyorsa, bir şampiyonaya katılıyorsa tabii ki şampiyonluk iddiasıyla katılıyordur. Bizim de iddiamız, hedefimiz bu şekilde. İlk deneyimimiz olacak. Bu süreçte güzel bir başarı elde edip ülkemize armağan etmek istiyoruz.